Merhabalar. Bugün Akrep Burcu'nun yirmi sekizinci derecesine geldik. Senin de Güneş'in doğum haritanda yirmi yedi derece ile yirmi yedi derece elli dokuz dakika arasındaysa bu anlatacaklarım senin için. Akrep yirmi sekiz derecenin Sabyan sembolü, perilerin kralı kendi nüfuz sahasına yaklaşıyor. Bu derece ruhunun kendi krallığına dönüşüdür. Perilerin kralı senin yaratıcı egemenliğini temsil eder. Yani dış dünyanın sınırları içinde bile kendi iç alanında hüküm sürebilme gücünü. Burada insan dış koşulların geçiciliğini fark eder. Gerçek doluluk ne yaşadıklarında ne de kimlerle olduğundadır. Gerçek doluluk kendi içsel alanına sadık kalmakta gizlidir. Akrep yirmi sekiz derece bağlılık kavramını öğretir. Yani anahtar kelimesi bağlılıktır. Ama bu bir şeye ya da birine körü körüne bağlılık değildir. Bu kendi özüne, kendi yaratıcı kaynağına sadık kalmak anlamına gelir. Çünkü ancak oradan hareket ettiğinde dış dünyayı da şekillendirebilirsin. Bu derece hayal dünyasıyla gerçeklik arasındaki o ince çizgide yaşar. Senin düşüncelerin, vizyonların, iç dünyanda kurduğun imgeler hepsi yavaş yavaş dış dünyada biçim bulmaya başlar. Çünkü sen görünmeyen alemlerle yaratım arasında bir köprü gibisin. Olumlu yönüyle bu derece yüksek bir içgörü ve olağanüstü bir sezgi verir. Bir bakışınla derin bir gerçeği kavrayabilir, bir hissinle olayların ardındaki enerjiyi sezebilirsin. Ama dikkat etmen gereken taraf şu. Bazen bu kadar güçlü bir iç dünya seni gerçeklikten koparabilir. Kapris, duygusal iniş çıkışlar ya da kendi alanına fazla kapanmak risk oluşturabilir. Kısacası Akrep yirmi sekiz derece kendi krallığını hatırlatma derecesidir. Senin gücün dış dünyayı değil, iç dünyanı yönetmende yatar. Çünkü bir kez içsel alanına dönersen tüm evren seninle hizalanır. Sen de Sabyan sembolleriyle kendini keşfetmek istiyorsan benden danışmanlık alabilirsin.